Merhaba, ben Özgür Terzi. X kullanmadan problem çözmeye devam edelim. Beyaz ve kırmızı bilyelerin bulunduğu bir torbada kırmızı bilyelerin tüm bilyelere oranı bir bölü üçmüş. Tüm bilyeleri temsil eden bir kutu çizelim. Ve bu kutuyu üç eşit parçaya bölelim. bir, iki ve üç. Bu üç eşit parçadan bir parçası kırmızı bilyelere aitmiş. Şurası kırmızı bilye. O zaman geri kalanlar da beyaz bilye olur. Şu geri kalanlar beyaz bilye olacaktır. Burası da kırmızı bilye. Beyaz bilyelerin sayısı onmuş. Demek ki iki parça ona eşit. iki parça ona eşitse bir parça beş bilye olacaktır. Bu durumda şurası da beş, beş bilyeye eşit olacaktır. Yani kırmızıların sayısı beş olacaktır. Zaten o soruluyor. Doğru cevap E şıkkıdır. iki bölü dokuzu on dört olan sayının altı bölü yedisi kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle o sayıyı temsil eden bir dikdörtgen çizelim ve bunu dokuz parçaya bölüp iki parçasını tarayalım. dokuz eş parçaya böldük. Her bir parça eş olarak kabul edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu dokuz parçanın iki parçasını tarıyorum. Burası ne yapar? iki bölü dokuz yapar. Bu sarı bölge kaça denkmiş? iki bölü dokuza, yani on dörde denkmiş. Şurası on dört birimmiş. O halde her bir parça, iki parça on dört olduğuna göre her bir parça yedi birimdir. Her bir parça yedi birim olduğuna göre tüm parça yedi çarpı dokuz parçaya bölmüştük. yedi birim çarpı dokuz parça. Bu da altmış üç yapar. Demek ki o sayı altmış üçmüş aslında. Şimdi sorunun devamında diyor ki sayının altı bölü yedisi kaçtır? Yani altmış üçü yediye bölüp altısını alacağız. Çünkü bütünümüz altmış üç, altmış üçe eşitti. O zaman altmış üçü getirip yediye bölüyorum. dokuz kere yedi altmış üç yapar. Demek ki yedi parçaya bölersem her bir parça dokuz yapar. Bunun da altısını alacağıma göre dokuz ile altıyı çarparım. Bu da elli dört yapar. Demek ki o sayının, yani altmış üçün altı bölü yedisi de elli dört yapacaktır. Doğru cevap A şıkkıdır. Bir öğrenci haftalığının iki bölü beşini biriktiriyor. Haftalığını temsil eden bir dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgeni beş eşit parçaya bölelim. bir, iki, beş eşit parçaya böldük. Bu haftalığının iki bölü beşini biriktiriyor. O zaman beş parçanın ikisini tarayacağım. Demek ki Her hafta bu kadarını biriktiriyor. İki parçayı biriktiriyor. Biriktiriyor. altı hafta sonunda. Şimdi bir haftada iki parça biriktiriyorsa altı hafta sonunda altı çarpı ikiden on iki parçayı biriktirmiş olur. Toplamda on iki parça biriktirmiş olur. Peki bu on iki parça kime eşitmiş? altmış T L'ye eşit. O zaman altmışı on ikiye bölersem her bir parçanın kaç T L'ye denk düştüğünü bulurum. Bu da beş T L yapar. altmışı on ikiye böldüm. beş T L. Bir parçanın, e, kaç T L olduğunu bulduk. Bir parça beş T L'ymiş. Bize sorulan öğrencinin haftalığı kaç T L'dir? E, haftalığı beş parçadan oluşuyordu. O halde beş T L ile beş parçayı çarparsam, e, çünkü her bir parça beş T L idi. Toplamda beş parçası vardı. yirmi beş T L yapar. Demek ki bu öğrencinin haftalığı yirmi beş T L'dir. Doğru cevap A şıkkıdır. Bir otobüsteki yolcuların bir bölü dördü ilk durakta, kalanların bir bölü altısı ise ikinci durakta iniyor. O zaman şöyle yapalım. bir bölü dördünü yani dört parçaya bölüp dikdörtgeni birini tarayacağız. Geriye üç parça kalacak. O üç parçayı da altı parçaya bölmemiz lazım. Bunu bölebiliriz. Burada işlem biraz daha kolay. Ya da paydalarını eşit hale getirip soruyu çözebiliriz. İki türlü de yapabiliriz. Bunları daha önceki örneklerde yapmıştık. Şöyle yapalım. Bir dikdörtgen çizelim. Bunu dört eşit parçaya bölelim. bir, iki, üç ve dört. Yolcuların bir bölü dördü ilk durakta iniyor. bir bölü dört demek şu dört parçadan bir parçayı tara demektir. Kalanların bir bölü altısı ikinci durakta iniyormuş. Kalanlar bakın üç parça. Bu üç parçayı da ne yapacağım? altı parçaya ayarlayayım ki bir bölü altısını rahatlıkla seçebileyim. O zaman ne yaparım? Şu üç parçayı altı parça haline getirmek için her bir parçayı iki eşit parçaya bölerim. O halde şuradan şu parçayı iki parçaya böleyim. Şöyle kırmızı çizgiyle şurayı da iki parçaya böleyim. Şurayı da iki parçaya bölmüş olayım. Bu durumda e, altı parça haline getirdim. Ve kalanların, yani şu kalan kısmı altı parça haline getirdim. Bu kalanların bir bölü altısı ikinci durakta iniyor. Bu altı parçadan bir bölü altısını tarayacağım. Bunu da yeşille gösterelim. Şu bir bölü altısı yapar. Şu bir parça.
İkinci duraktan sonra otobüste yirmi beş yolcu kaldığına göre, yani şu geri kalan kısım yirmi beş yolcuya eşit. Şimdi şurası neydi? Yarım parçaydı, yarım. Şu da yarım, yarım, yarım. Hepsi yarımdı. O zaman kaç tane yarım var? Bir yarım, bir yarım da burada, bir yarım daha burada. Yarımlar bu şekilde. O halde kaç yarım yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş yarım. Yani iki buçuk tam yapıyor. Çünkü bakın yarım yarım bir tam, iki yarım bir tam, bir yarım da burada, iki tam bir de yarım. Yani iki buçuk yarım. İki buçuk parça yirmi beşe eşit. Başlangıçta kaç yolcu vardır? Yani tamamını arıyoruz. Tamamı kaç parçadan oluşmuştu? Hatırlarsanız dört parçaya bölmüştük bunu. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört parçaya bölmüştük. iki buçuk parçası yirmi beş kişi ise bir parçası ne kadardır? Onu nasıl bulurum? yirmi beşi getirip iki buçuğa bölerim. Şu virgülden kurtulmak için yukarıya bir sıfır atarım ve payda, payda kısmında da virgülü yazmam. Yani yirmi beş diye yazarım, virgülü altmış olurum. iki yüz elli yirmi beşe bölersek bu da ne yapar? on yapar. Demek ki bir parça, bir parça on kişiye denk düşüyormuş. Toplamda dört parçadan oluşuyordu. on çarpı dörtten cevabımız kırk olur. kırk yolcu vardır. Doğru cevap C şıkkıdır. Mehmet parasının iki bölü yedisini Burak'a verin, verirse ikisinin paraları eşit oluyor. Burak'ın parasını temsil eden bir kutu çizelim. Bu bütün Burak'ın parası olsun. iki bölü yedisi demek bu parasını yedi parçaya böl, ikisini tara demek. yedi parçaya bölelim. yedi parçaya böldük. Şimdi bunun ikisini tarıyorum. iki bölü yedisi bu. Bu parçayı kime veriyor? Ee, pardon, Mehmet, Mehmet'in parasının iki bölü yedisi burası. Bu iki bölü yedilik parçayı Burak'a veriyor ve ikisinin paraları eşit oluyor. O halde şu iki parçayı verdikten sonra e, Mehmet'in bir, iki, üç, dört, beş parçası kalıyor. İki parçayı Burak'a verdiğinde e, onun da beş parçası olması lazım. Demek ki Burak'ın daha önce üç parça parası vardı. İki parça da buradan geldi ve beş oldu. Mehmet'in de beş, Burak'ın da beş parça parası oldu. Şunu Mehmet yazalım. Burası da Burak. Buna göre başlangıçta Mehmet'in parası Burak'ın parasının kaç katıdır? Mehmet'in parası yedi parçadan oluşuyordu. E, Burak'ın parçası, e, Burak'ın parası da üç parçadan oluştuğu için e, kaç katıdır diye sormuş. O zaman yedi bölü üç katı olacaktır. Doğru cevap A şıkkıdır. Bir futbol takımının yaptığı maçların bir bölü üçü beraberlikle, bir bölü dördü ise yenilgiyle sonuçlanmıştır. Bu futbol takımının yaptığı maçları temsil eden bir dikdörtgen çizelim. Bu tüm maçlar olsun. Bunların içerisinde e, beraberlikler var, yenilgiler var, galibiyetler var. Şimdi bu takımın yaptığı maçların bir bölü üçü. O zaman şunu ne yapacağım? üç parçaya bölüp bir parçasını tarayacağım. Bu beraberliği temsil ediyor. Yine bu yaptığı maçların bir bölü dördü de yenilgiyle sonuçlanmış. O zaman bunu ne yapmam gerekiyor? dört parçaya bölüp bir, birini taramam lazım. Şimdi hem üç parçaya hem dört parçaya aynı anda bölmek biraz zor olabilir. O yüzden ne yapalım? Şu payda kısımlarını eşit hale getirelim. dört ve üç on ikide birleşir. O zaman e, ben bunu dört ile genişleteyim. dört ile genişletirsem ne olur? bir bölü üçü dört ile genişlettiğimizde dört çarpı bir dört, dört bölü on iki yapar. dört bölü on ikisi e, beraberlikle sonuçlanmış. bir bölü dördü de yine paydasını on iki yapmak için üç ile genişletiyorum. üç bölü on iki. O halde şu rakamların, yani şu kesirlerin yerine bunları kullanabiliriz. Sorumuz şuna dönüşecek. Bir futbol takımının yaptığı maçların, yaptığı maçların dört bölü on ikisi beraberlikle, üç bölü on ikisi de yenilgiyle sonuçlanmış. Yani şunların yeri, yerine denk olanlarını söylüyorum. Şimdi o halde e, şu bütünü ne yaparım? on iki parçaya bölerim. on iki parçaya böldüm. Bunun dört, dört bölü on ikisi, yani on iki parçadan dördünü tara. Bu neymiş? Beraberlikle bitmiş. dört parçayı tarıyorum. Burası beraberlik. bir bölü dört yerine üç bölü on ikiyi kullanacağız. üç bölü on ikisi de yenilgiyle sonuçlanmış. on iki parçanın üçünü tarıyorum. üç bölü beşinden on sekiz çıkarılınca dokuz elde edilen sayı kaçtır? üç bölü beşinden on sekiz çıkarılmadan önce e, bu sayı kaça eşitti? on sekiz çıkarıldığında dokuz oluyorsa demek ki on sekiz çıkartılmadan önce yirmi yediymiş bu sayı. on sekiz ile dokuzu toplarız, yirmi yedi yapar. O halde soru şuna dönüşür. üç bölü beşi yirmi yedi olan sayı kaçtır? üç bölü beşi yirmi yedi olan sayıyı arıyoruz. O sayıyı dikdörtgen ile gösterelim. Bir bütünü temsil etsin, o sayıyı temsil etsin. Bunu ne yapacağım? beş parçaya böleceğim. beş parçaya böldüm. Bunun üçünü tarıyorum.
Bu üç parça yirmi yediye eşitmiş. O zaman her bir parçaya ne düşer? dokuz, dokuz, her bir parça dokuz olacaktır. Peki tamamı kaç olur? Tamamı beş parçadan oluşuyordu. dokuz çarpı beşten kırk beş yapar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Birer litrelik iki şişeden birisi yarısına, diğeri ise üçte birine kadar su ile dolu. İki tane birer e, litrelik iki şişemiz var. Bu iki şişeyi dikdörtgen ile gösterelim. İkisi de aynı boyutta. İkisi de birer litre. İki tane dikdörtgen çizdim ve bu iki dikdörtgen de e, birer litrelik iki şişeyi temsil etsin. Her ikisi de bir litre. Biri yarısına, diğeri ise üçte birine kadar su ile dolu. Yarısı demek bir bölü ikisi demek. bir bölü ikisi dolu bunun. Bununsa, bunun bir bölü ikisi dolu. Bununsa üçte biri su ile dolu. bir bölü üçü su ile dolu. E, bunları göstermek için ne yaparım? Yarısı su ile doluysa bunu iki eşit parçaya böler, bir parçasını tararım. Bunun üçte biri su ile doluysa bunu üç parçaya böler, bir parçasını tararım. E, şimdi her ikisini de eşit e, parçalamak istiyorum. O yüzden bir bölü iki ve bir bölü üç. E, bunların paydaları altıda birleştiği için ben bunu üç ile genişletirim. Aslında bir bölü iki, bunu üç ile genişlettiğim zaman üç bölü altı. İkisi de birbirine denk olacaktır. bir bölü üçü de iki ile genişletirsem paydayı altı yapmak için iki bölü altı yapar. Demek ki e, bu bir litrelik şişeyi altı parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Diğerini de aynı şekilde bölelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı parçaya böldük. Birinci şişenin üç parçasını tarayacağım. Çünkü üç bölü altısı doluydu. Yani yarısı doluydu. İkinci şişenin de iki bölü altısı dolu. iki bölü altısı iki parçasını tarıyorum. Evet. Buna göre su miktarı fazla olan şişeden diğer şişeye kaç litre su aktarılırsa iki şişedeki su miktarı eşit olur. Şimdi, şimdi dikkat ederseniz şu iki parçalar aynı. Fazla olan ilki şuradaki şişe üç bölü altısı dolu olan, yani yarısı dolu olan şişe.
Şimdi şunlar zaten eşit. Şunu şöyle gösterelim. Şu iki parçalar aynı. İki parça aynı. Şuradaki iki parça da aynı. Bunlar zaten eşit. Peki eşit hale getirmek için ne yaparım? Şu bir bölmenin yarısını buraya aktarırım ve bu durumda burada iki buçuk parça olur. Burada da iki buçuk parça ve eşit hale gelirler. O halde şu bölmenin, şuradaki bölmenin yarısını diğerine aktarmam gerekiyor. Şunun yarısını, şu parçanın yarısı. Şu yarımı eğer buraya aktarırsam bu durumda yukarıda iki buçuk parça, aşağıda da iki buçuk parça olur. Bize sorulan e, su miktarı fazla olan şişeden diğer şişeye kaç litre su aktarılırsa, yani şu yarım, şu şuradaki şu parça kaç litredir onu soruyor bana. Şimdi normalde burası kaç litreydi? bir litreydi. bir litreyi ne yaptım? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölmüştüm. Sonra da bunu şu bir bölmeyi de iki parçaya böldüm. O zaman e, şöyle yapabilirim. Şurası bir parça, şu da bir parça. Demek ki bir bölme iki parçadan oluşuyor. E, iki parça da burada, iki parça da burada, iki parça da burada, iki parça burada, iki parça burada. Yani on iki parçadan oluşuyor. Bu on iki parçanın bir parçasını diğer tarafa aktarmam gerekiyor. O halde on ikide birini aktarmam lazım. Doğru cevap E şıkkıdır. Ayşe'nin yaşının bir bölü üçü, Can'ın yaşının bir bölü dördüne eşit. Şimdi Ayşe'nin yaşını temsil eden bir kutu çizelim ve bunu üç parçaya bölelim. üç eşit parçaya böldük. Burası Ayşe olsun. Can'ın yaşını temsil eden bir kutu çizelim. Bunu da dört eşit parçaya bölelim. Bu da Can olsun. Şimdi diyor ki Ayşe'nin yaşının bir bölü üçü. Ayşe'nin yaşının bir bölü üçü şu üç parçadan bir tanesi olur. Can'ın yaşının bir bölü dördü ise şu dört parçadan bir tanesi olur. Ayşe'nin yaşının bir bölü üçü, yani şu parça, Can'ın yaşının bir bölü dördüne, yani şuradaki kırmızı parçayla sarı parça birbirine eşit.
Şu, şu parçalar eşit. O zaman şu sarı parçayı şuraya taşırsam eğer, sarı parçayı şöyle buraya taşıyalım. Bir parça daha taşıyalım. Çünkü Ayşe'nin yaşı üç parçadan oluşuyordu. Demek ki Ayşe'nin yaşı Can'ın yaşının içerisinde üç parçadan oluşuyor. Yani Can'ın yaşının tamamı dört parça, Ayşe'nin yaşı ise üç parçadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Devamında Berk'in yaşının bir bölü beşine eşit. Ayşe'nin yaşının bir bölü üçü, Berk'in yaşının bir bölü beşine eşit. O zaman Berk'in yaşını da beş parçaya bölelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Berk'in yaşının bir bölü beşi ile, yani şu bir bölü beşlik parça, Ayşe'nin yaşı yaşının bir bölü üçüne eşit. Yani Ayşe'nin şu parçası şu yeşil parçaya eşit. O zaman şu iki yeri daha doldurursam, şu iki yeri bunu sarı ile göstereyim. Ayşe'nin yaşını sarı ile göstermiştik. Şu sarı ve şuradaki sarıyı doldurursam şurası komple Ayşe'nin yaşı oldu. Yani Ayşe'nin yaşı üç parça iken Berk'in yaşı beş parçadan oluşuyor. Kalemleri iyice karıştırdık. Berk'in yaşı bu. Şöyle diyebiliriz o halde. Berk, e, Can ve Ayşe. Berk'in yaşı beş parça iken bu beş parçadan e, Ayşe'nin yaşı üç parçayı ancak doldurabiliyor. Ayşe'nin yaşı üç parça. Can'ın yaşı dört parça iken yine Ayşe'nin yaşı bu dört parçadan üç parçayı doldurabiliyor. O halde Can'ın yaşı dört parça iken Ayşe'nin yaşı üç parça. Peki bu parçaların toplamı kaç yapıyor? dokuz, on iki parça. Bu toplam bize verilmiş zaten altmış diye. O halde altmışı getirip on ikiye bölersem bir parçaya beş birim düşer. Bir parça beştir. Ayşe'nin yaşını sormuş. Ayşe'nin yaşı kaç parçadan oluşuyor? üç parçadan. üç parçadan oluştuğuna göre Ayşe'nin yaşı üç çarpı beşten on beştir. Doğru cevap B şıkkıdır. Meyve suyu servisi yapılan bir davette katılanların bir bölü altısı üçer bardak, bir bölü üçü ikişer bardak, kalan davetliler ise birer bardak meyve suyu içmiştir. Bu davette toplam altmış bardak meyve suyu içildiğine göre davete kaç kişi katılmıştır? Davete katılan kişileri bir kutu ile gösterelim. Bunlar, bu kutu e, davete katılan kişileri temsil etsin.
Şimdi bu davetlilerin bir bölü altısı üçer bardak. Şimdi o halde ne yapalım? Bu kutuyu altı eşit parçaya bölelim ve bir parçasını tarayalım. altı parçaya böldük ve bir parçasını tarıyorum. Bu bir parça üçer bardak içenleri temsil edecek. Üçer bardak meyve suyu içenleri temsil ediyor. bir bölü üçü ikişer bardak. Bunun bir bölü üçü ne yapar? altı parçanın bir bölü üçü. altı parçanın bir bölü üçü iki parçasını temsil eder. O halde şurayı şuradan iki parça alıyorum. Bu, bu altı parçanın bir bölü üçüdür. Şunlar da ikişer bardak meyve suyu içmiştir. Kalan davetliler, yani şu kalan üç parça ise birer bardak meyve suyu içmiştir. Bu davette toplam altmış bardak meyve suyu içilmiş. Şimdi şu sarı parça neydi? Tüm kişilerin bir bölü altısını temsil ediyordu. Davete kaç kişi katılmış bilmiyoruz. Bu bir parça e, tüm bütünün bir bölü altısıdır. Bu bir parçadaki kişiler üçer bardak e, meyve suyu içtiğine göre bir parçayla üç bardağı çarpıyorum. Toplam kaç bardak meyve suyu içmiş onu bulurum. Bir parça çarpı üç. O zaman üç parça yapar. Peki şurası, şurası ikişer bardak içmişti. Burada iki parça var. İki parçayla parçayla ikiyi çarparsam dört parça. Bu dört parça meyve suyu içmesi demektir. Şurada da üç parça var. üç parçayla üç parçayla biri çarparsam birer bardak içiyordu. üç parça yapar. Yani şu bulduğum sonuçlar toplamdaki içilen meyve sularını gösteriyor. Kaç bardak içildiği. Peki kaç parça var burada? üç, iki parça burada, beş, üç parça da burada, sekiz parça. Düzeltiyorum. üç parça burada vardı. dört parça, yedi. üç parça da burada, toplamda on. on parça altmışa eşit. O zaman bir parça altıya eşittir. Bir parça altıya eşit. Toplamda altı parçadan oluşmuştu burası. O halde altı çarpı altıdan otuz altı kişinin davete katıldığını e, bulmuş oluruz. Bu durumda doğru cevap B şıkkıdır.